Arkadaşlar bugün sizlerle oyuncak videosu çekeceğim size. Oyuncaklarımı göstereyim. Şu tarafta oyuncaklarım var. Annem göstersin hemen. <laughs> Hepsini dizdi. Evet, burada da gardırobum var. Burada da salıncağım var. Bakın ne kadar hızlı sallanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi yakın. Evet arkadaşlar, bugün Derin'in ponisiyim ben, biliyorsunuz ben özel poniyim. Burada oyuncaklarımla oynayacağım ve son olarak diyeceğim ki hep bütün karma karışık şeyleri anlatmak istemiyorum. Kendisine bağlıyorum şu an. Evet arkadaşlar. <laughs> Hadi o zaman başlayalım. Koşun. Evet arkadaşlar, burada oyuncaklarım var. Çok güzel. Arkadaşlar ponilerimizi seçelim. Buradan değil mi anne? Oynamaya başlarız. Seçtim ben sanırım. Seçtim. Seçtim. Şunu atmak istiyorum. Bir de şunu seçtim. Bu kişileri seçtim, o zaman evimize yol alalım. Hadi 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 yatıralım. Evet arkadaşlar, uyuyorlar. Çocuklarım. Ay. Rainbow uyan. Ne oldu anne? Sabah oldu. Neyse ben gidip yemeği hazırlayayım. O zaman ben yemeği yapayım. Altın. Altın. Kalkar mısın? Arkadaşlar Altın kaç yaşında söyleyeyim mi? 5 yaşında. Şu gördüğünüz pony de 2 yaşında. Anne ben ne zaman böğürtleni kaldıracağız? Kaldıracağız birazdan kızım. Çocuk kardeşim duyunca bayıldı. Neyse ben onu kaldırayım. Kardeşim. Kalk kalk. Böğürtleni birazdan kaldıracağız. Tamam. O zaman aşağıya inelim. Anam. Ben de geliyorum. Anne yemek hazır mı? Kahvaltıda sucuklu yumurta var. Oley. Tencereyi çıkarıyorum. Dalın şimdi. Ham yam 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 Ayakta yesinler arkadaşlar. Çünkü sandalye oturmuyor. Şuraya güzel olsun diye şuraya atayım mı? Sandalyeleri. Bakın arkadaşlar, buraya ben hayvanat bahçesi yaptım. Bakın. Bakın o paniği pek sevmiyorum. Büyük geliyor. Arkadaşlar eve geçiyoruz şimdi. Düt düt düt. Robot kol. <laughs> Minişler, poniler yedikten sonra ben toplayayım bari. Yıkayayım. Yıkadım. Kızım ödevlerini yapacaktın. Öf anne ya. Pazartesi günü cuma. Cuma cuma. İstediğim şey. Ama ödevini bitirmedim kızım geçen. Geçen sene bitirmedin ödevini. Çok sinirleneyim. Sinirliyim şu an. Öf tamam ya. Alayım şunu. Ben o sırada mutfağı toplayayım. Anne ya. Yap. Öf. Börtlerini de kaldırırım. Kardeşim gelecek mi? Yok, ben babamla havuza gideceğim. Çupa! Kızım yavaş ol, yavaş bir ya. Durmuyorsun ki hiç. Heh, burası iyi. Burada ödev çalışabilirim. Börtlerini de biraz sonra annem kaldırır. Neyse açayım ben. Arkadaşlar kusura bakmayın, polis kırılıyordu az kalsın. Hadi çık. Arkadaşlar o da arada televizyon izliyor. Kusuruna bakmayın. Ödevini yapmıyor bazen. Çok sinirleniyorum. O yüzden o peniye bazen ceza veriyorum. Çizgi film sesi duyuyorum. Kaka sesi duyuyorum. Sonra çizgi film izliyorum. <laughs> Üf, tamam, bu kadar çizgi film izlemeye yeter. Ödev çalışayım. Ödevlerimi koydum. Kaç tane ödev var? 20 tane var. Tamam, çözerim. Arkadaşlar pony dursaydı video çekebilecektim arkadaşlar. Neyse şöyle tuttururuz biz de. Heh. Yapsın ödevini. O sırada ben valizi şuraya koyayım. Belki içine koyayım. Şuraya mı koysam ya? Oraya koyulmuyormuş. Neyse. Alt kata geçelim. Börtten uzun zamandır uyanmıyor ya. Gidip ben uyandırayım. Şu merdivenlerde zordan çıkılıyor. Kim ödevini yapıyor musun? Yapıyorsun. Anam özür dilerim. Canım benim, özür dilerim. Toplarım. Anne ya ne yapıyorsun? Daha yeni toplamıştım her yeri. Odamı bile topladım. Üzgünüm canım.
Böğürtlen. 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 Mama. Ne maması? Ben mama mıyım? Kızım biraz yavaş ol ya. Anne hadi ya ama aç. Arkada. Bak senle konuşalım, gel balkonda konuşalım. Şu niye, bu niye burada? Diğer kardeşim bunda yatar. Gel senle balkonda konuşalım. Minişler balkona geçtikten sonra. Ah kızım. Bak konuşalım. Gel şurada konuşalım. Tamam anne. Bir şey söyleyeceğim. Hani hayvanat bahçesine gidecektik. Gideceğiz kızım. Bekle, ben hatta haber vereyim ablana. Anne beni de bekle. Kızım gel hadi, okulun bile var ya Allah aşkına ya. Of, dağıttım her yeri zaten yanlışlıkla. Kızım ben aşağı iniyorum, ablana söyleyeceğim. Ödevlerini bitirmiş mi? Hala bitirmemişsin ya. Anne 38. bölüme geldim. 100 tane kaldı. Bitti, sonunda bitti. Çantaya koyacağım anne. Ay. Tamam o zaman ben gidiyorum aşağıya. Böğürtlen de aşağıda. Diğer kardeşin nerede? Buradayım anne. Ödevlerimi çantama koyayım arkadaşlar. Hemen çantaya koyalım böyle. Çantamızda patili güzel. Bunu nereden aldığımızı bilmiyorum. eBay'den aldık herhalde. Kurabiyeyi biz çok uzaktan almıştık. Minişler o trene bindikten sonra. Hadi kızım trene biniyoruz. Şu masayı da kaldırayım da anne. Ama sığmayabiliriz anne, o yüzden kızma. Hatta biz şu arabaya binelim ya. Bekle. Kardeşimi biz geziye çıkartalım. Ama iki tane var. Hop. Oyuncak. Oyuncağımı şuraya koyayım. Neyse. Ay arkadaşlar. Ben bayılıyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu oyuncak olsun. Ay, bu oyuncak. Tamam ben biniyorum. Abla. Yatıyorum. Hadi gezintiye çıkaralım anne. Ben de geliyorum kızım. Ben gezintiye çıkaracağım çünkü ben onu biliyorum.
Hadi gel. Gidelim hayvanat bahçesine. Bilet neredeydi? Bileti hemen getireyim anne. Bebeklere göreymiş hayvanat bahçesi. Şuraya koyayım bebeği. Ya da sepete mi koysam anne, çantaya koyayım bari. Ödevlerim zaten başka bir yerdeydi. Anne ödevlerim şunun içinde. Şuraya yine şöyle koyayım anne. Getirdik. Çantam nerede? Yani çantam buradaymış. Koyayım bari içine. Bileti. Koyduk. Hadi gidelim. Minişler hayvanat bahçesine gidiyorlar. Şöyle götüreyim. Kız, ay anne sığmıyor ki. Bekle ben önünüzden hemen gideyim. Anne buradalar. Geliyoruz kızım, anca anca bebek uyuyor. Uyuyacak. Gece ben bunu tekrar geziye çıkarsam mı ya? Neyse. Kaç lira vermemiz gerekiyor? 10 lira kuruş. Teşekkür ederiz. Diğer tarafa geçelim. Kızım sen niye vermedin? Bilmiyorum anne. Evet. Ne yapmamız gerekiyor? Şuradan bir imzalayın. İmzaladım. Bekle bileti ben vereyim kanatımdan alıp. eBay'den almıştık bu bileti. Göz atalım. Evet. Bu bizim bildiğimiz ülkeden gelmiş. Çantanız bizde kalabilir. Girebilirsiniz. Bir şey olduğunda haber verin. Tehlikeli bir şey olduğunda biz hemen yardıma koşarız. Hayvan bekçileri var şurada. Kızımız için kusuruna bakmayın. Kızımızı da getirdik. Sorun değil. Ateşini ölçeceğim. Dıt iyi. Senin ateşin dıt iyi. Senin ateşin dıt iyi. Tamam, geçebilirsiniz. Ay ne oluyor ya? Patladı galiba. Bak kızım, burada hayvanlar var. <laughs> Diğer tarafa geçelim. Ha! Kusurunuza bakmayın, biz gidelim. Şuraya mı gidelim? Bakın. Ay bakayım. Ay ne kadar da tatlılar. <laughs> Aa bak atçı var. Kızımı ata bindireyim bari. Ata bindirebiliyor muyuz? Tabii ki. Tabii ki de. Hatta atımız da burada.
Sağlam kurdelesi de var. Bindirebiliriz. Çocuğunuz nerede? Bu. Tamam, bindireyim. Arkadaşlar siz onları izleyin. O sırada ben çocuğu bindireyim. Nasıl fikir? Bekle. Ben bunu kafasından geçireceğim. At sakin durmuyor ki geçireyim. Hanımefendi, at sakin durmuyor. Galiba at da korkuyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bak, videolarımdan çıkmayın. Üzülüyorum Allah aşkına. Ne? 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 İnebilirsiniz. Ne? Arkadaşlar punim sıkıştı. Punim sıkıştı. Hayır. Arkadaşlar bir şey oldu poniye. Galiba uyudum. Neyse dur, geri dönelim. Uyanıyordu az kalsın arkadaş. Arkadaşlar az kalsın. Uyanıyordu. O yüzden hemen gidelim o zaman. Gidelim. Biz gidiyoruz. Teşekkür ederiz. Yeteri kadar gördük. <sighs> Ne kadar da değişik bir anneyim ya. Geldik. Kızım, çantayı almayı unutma. Bileti de al. Üzgünüz. Bileti alıyoruz. Çantamızı da alıyoruz. Çünkü bileti tekrar kullanabiliriz. Belki bir yerde lazım. Sağ olun, sağ olun. Baba sen hala yüzüyor musun? Ay uyuyakalmışım kızım. Bilgisayarda işlerim var benim. Ay. Çok yorulduk. Hadi uyuyalım. Ben uyumaya gidiyorum. Bekle, böğürtlerimi de alayım da. Böğürtlen de kafamda kalsın şu. Sonunda ay, arkadaşlar ponim düştü. Sonunda yatırdık. Şimdi ben de uyuyabilirim. Çok yorgunum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Miniş deyince alınıyor aslında. Benim minişleri sipariş ettim ama gelmedi. Hoşça kalın.